Kazadan beş gün sonra yaptığı konuşmaysa oldukça dikkat çekiciydi. Alperen ve Liyakat başlıklı bir konuşma yayımlayan FETÖ elebaşı,
Aldanırsanız böyle kurban gidersiniz. Bir perşembe akşamı vefat edersiniz. Bir cuma günü cenazenize ulaşırlar.
Gülen'in bu sözleri suikastı itiraf olarak değerlendirildi. on beş Temmuz darbe girişimi sırasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kaldığı Marmaris'teki otele düzenlenen saldırıda da yer alan Astsubay Üstçavuş Aydın Özsıcak'ın Muhsin Yazıcıoğlu içindeyken düşen helikoptere kısa sürede ulaşıp bunu diğer ekiplere iletmeyen ve helikopterin G P S cihazını sökerken görüntülendiği de iddialar arasında. Muhsin Yazıcıoğlu'nu ölüme götüren helikopterin hikayesi de dikkat çekiciydi. Büyük Birlik Partisi yönetiminin helikopter kiralamasını istediği iş adamından olumsuz yanıt gelince esrarengiz bir teklif geldi. Kendini Zafer diye tanıtan biri daha uygun bir fiyata helikopter kiralayabileceklerini belirtti. Yeni helikopterle ilgili Büyük Birlik Partisi yönetimine başkan minibüste gitsin ama o helikopterle gitmesin diye uyarı geldi. Ancak yeni helikoptere binilmesi kararı devam etti. Parti yönetimi parayı az kalsın denkleştiremiyor ve program iptal oluyordu. Ancak son anda ayarlanan parayla helikopter yolculuğu yapılmış oldu. Yazıcıoğlu ilk kez bir mitinge helikopterle gitmişti. Helikopterle gitmesinin nedeni ise bölgedeki adayların ve partililerin ısrarı oldu.
İşte ben de bugün çok sıkıştık. İlla ki Çağlayancerit'e gelecektim. O zaman dedik ki acı zulüm helikopter tutalım. Tutalım dediler. Ben burada Çağlayancerit başkanımıza, onun çok sevgili arkadaşlarına da teşekkür ediyorum.
Yazıcıoğlu'nun vefat ettiği kazaya ilişkin soruşturmalar ve dava süreçleri halen devam ediyor. Kazadan yaklaşık iki hafta sonra şehit Yazıcıoğlu'nun son görüntüleri yayınlanmıştı. Üzerinde sadece gömlekle oturan Yazıcıoğlu miting bölgesine gittiği halka selam gönderiyordu.
En içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Muhsin Yazıcıoğlu otuz bir Mart'ta Kocatepe Camii'nde yaklaşık yedi yüz bin kişinin katıldığı cenaze töreniyle son yolculuğuna uğurlandı. Vasiyeti üzerine cenazesi Taceddin Dergahı'na gömüldü.
En ağır bedelleri biz ödedik. Ben de birçok arkadaşım gibi on yıla yakın cezaevinde kaldım. Beş buçuk yılı hücrede geçti. Günlerce gözümüz açılmadan ceryana verilip işkence gördük. Sonuçta dediler ki bize, sizin hiç suçunuz yokmuş, çıkın dediler. Bir gün bile ceza almadım ben. Ne kaderime küstüm, ne devlete küstüm. Çünkü inanmak, iman etmek varsa bir şeye, bedel neyse ona da katlanır. Ya Rabbi kahrın da hoş, lütfun da hoş dedik.